Merhaba dostlarım, bugün sizlerle birlikte altıncı videomuza giriş yapıyoruz. Geçen videomuzun sonunda kurmuş olduğumuz pazarın şimdi getirisine bakacağız. Yaklaşık iki yüz kırk üç M para var. on dokuz M de burada var desek iki yüz altmış iki M paramız var dostlarım. Çok güzel, gerçekten mükemmel bir para bu. Bunu şimdi değerlendireceğim bu video içerisinde. Ticaret camımız şu an geldi. Aktifleşmiş olması gerekiyor. Markayla aldığımız. Ona bir alalım hemen sizle birlikte. Evet, otuz dokuz markaya aldık. Çok güzel. Şimdi ilk hedefim şu rüzgarlı altı, artı altı olan ayakkabıları basmak. Artı yedi, artı sekize iki tane vardı. Burada bir tane daha var. Bunun ikisini basacağım. Bakalım ne kadara kadar götürebileceğiz. Daha sonrasında paramızla ucuz şeyler bak bakacağım. Yine ticaret yapmaya çalışacağım. Çünkü parayı değerlendirmem lazım. Parayı değerlendirip şu iki gün altı saati kalmış. iki gün boyunca elimizdeki tüm itemleri satana kadar alacağımız ucuz itemleri de satıp iyi bir para yapıp zırhımızı alıp o şekilde bu premium dükkanın bitmesi gerekiyor. Onun için uğraşacağız bakalım. Biraz para harcayalım diyorum dostlarım. GümüşKolye basalım artı dokuza. Şurada iki, dört, altı, sekiz tane artı altı var. beş M'ye kadar olanların hepsini çekeceğim. Artı yediye artılı kurt postu istiyor. iki tane artı sekize kırmızı domuz kuyruğu istiyor. Bunun tanesi şu an beş M. iki tane de artı dokuza süslü saç tokası istiyor. Yani bizi en çok zorlayacak olan kırmızı domuz kuyruğu kurdelesi. Ben şimdi birazcık pazardan para çekeyim. Daha sonrasında bu sekiz tane itemi alayım. iki yüz elli iki M paramız var. Bir yüz M kadarını çekeceğim. Ne kadar masraf yaptığımı da size daha sonrasında gösteririm dostlarım. Şimdi çekiyoruz. iki buçuktu, beş buçuk oldu. dokuz buçuk oldu. on diyelim düz hesap. on beş, yirmi, yirmi beş. Bunlarla birlikte otuz M falan yapıyor dostlarım. Şu an otuz M'lik bir item aldık. Şurada duruyor. Şimdi ben ilk önce artı yedi için itemlerini alacağım.
Kaç tane yaptı? sekiz, on altı tane kurt postu artılı alalım. Dostlar bunlar çok pahalı değil. Bunu da şöyle yedi tane aldım. İlk önce bunları bir artı yediye basalım. Sonra gelip buradan kırmızı domuz kurdeleyi alalım. Çünkü size de göstereyim. Gerçekten pahalı yani. Şimdi fazla alırım falan. Sonrasında onu sat, satması da problem onu. O yüzden biz bunları bir artı yedi. Geldik kel abimize. Güzel kel abim bak. Artı dokuz K D P'lerde bizi batırdın. Bir tane artı dokuz çıkarttı. Onu da kırk beş M'ye sattık. Bari bunlar da gözünü sevdiğim. Harcadığımız parayı çıkartalım. İlk önce bir tane altın bezeliği atıyorum. Attım. Tuttu. Çok güzel artı yedi oldu. Şimdi hemen kolyemizi basıyorum. Bastım. Birinci yanda daha. Bismillah yapma gözünü sevdiğim. Oh iki oldu. Şimdi bu yakar mı yakmaz mı bilemedim ki. Bir tane daha. Çok güzelsin be. Ayakkabı yakacak ya. İçime, içime şu an siniyor var ya, yakacak. Oh. Ya bir tane yak. Ayakkabıyı atayım bari. Gözünü sevdiğim yapma. Oh. Hadi ayakkabı. Hadi artı yedi ol. Hadi. Çok iyisiniz be. Mükemmel ya. Ama üç tane kaldı. Gözünü sevdiğim. Bunlardan da geçirmen lazım. Çok güzelsin be. Çok güzelsin. Hadi. Hadi. Çok güzelsin. Hadi sonuncuyu da. Hadi. Hadi. Sildi. Yaktı be. Kaç tane çıkardı dostum? üç tane yaktılar. Evet üç tane yaktı. Olsun, bereket versin. Şimdi artı sekize de üç tane geçirsek çok güzel olur. Bunu ne istiyormuş? Çile istiyor. Tamam bu basit. Bunu alırız dostlarım. Dostlarım toplulara baktım da toplular <laughs> on M'ye falan koymuşlar yani teklisini. Şimdi bana burada ikişer tane lazım. on tane almam lazım. Yaklaşık bu da bir elli M para yapıyor. Lan var ya, iki tane artı dokuz çıksın başka bir şey. Bir tane de çıksın fark etmez ya. Başka bir şey istemiyorum ya. Çekelim bunları dostlarım. Kel dayıma geldik. Şimdi ayakkabıların artı dokuzuna kadar itemlerini aldım. Bunların artı dokuzuna kadar almadım çünkü yani artı sekiz bir tane kalırsa şayet bırakırım. Takarım yani çünkü çok pahalı. Süslü saç tokaları bile bir M yedi yüz elli K bir tanesi. Ben iki tane basacağım. Neyse çok konuştum. İyi, iki tane efsunlu varmış. Ben üç benim uğurlu numaramdır. Dostlarım. Kapattım. Kapattım. Bismillahirrahmanirrahim. İlkine bas da kurtar beni var. Hadi. Kaldır elini. Bastım. Oh, artı sekiz geldi. Çok iyi be. Tamam. Hadi. Hadi bakayım. Bir kere daha kaldır elini. Bir kere daha kaldır elini. Kaldırdı. Bastık ikinciyi de artı sekiz. Mükemmel ya. Süper gidiyoruz şu an. Süpersin. Hadi lan bir kere daha kaldır elini. Dur, yetişemedim ya. Dur. Yetişemedim. Hadi kaldır. Kaldır kafana kadar. Kaldır. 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 Çok iyi be. <laughs> Taktik bulduk. Vallahi billahi taktik bulduk. Mükemmel gidiyor şu an ya. Kar yapacağız galiba inşallah. Hadi. Dur indir. Hadi sen. Ne kaçırdım yine. Hadi.
Bak kaldır hadi. Geliyor. Geldi. Ah olsun, yansın yansın yansın. Şimdi ayakkabıyı patlatacağım. Hadi bir. Anam yandı ya la. Bunu basmam dostlar, artı yedi kalsın mı? En kötü satarız bunu. Ya onu basmam. İki tane rüzgarım eksik olsun buradan, ne yapayım? Bunda yine taktik yapsak mı ya? Hadi. Hadi bakayım, canını yediğim. Hadi. Hadi. Kaldır. Çok iyi be, dört tane geçti. Dostlarım var ya, mükemmel ya, mükemmel şu an. Bak bundan iki tane, şunlardan iki tane çıksın. Tamam mı, artı dokuz. Buna da gideceğim, basacağım ya. Yemin ediyorum basacağım ya. Oh, dört tane yok, bir tane yaktık dostlar. İnşallah bu şansımız artı dokuz için de geçerli olur da bari mükemmel olur ya. Şu an var ya, of of nenem of. Keltoş abim, güzel abim, canım abim. Vallahi billahi yorma beni bak. Çok pahalı, her şey çok pahalı. Hadi gene üç ile başlayacağım. Hangisiydi la o? Heh, bu. Çan savunmalı olan. iki ile başlayacağım. Hadi gözünü sevdiğim. bir, iki, üç, dört. Hadi kaldır bakayım elini. Dur, yetişemedim ya. Tuh, yaktık be. Ulan var ya. Hadi. Kaldır. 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 Ah kaçırdım. Anam kaçırdım ya, gitti. Bir kez daha hadi. Hadi. Kaldır lan. Puh. Aa, gidiyor ya la. Hii. İki tane yakmak nedir? Gözünü sevdim, yapma. Oh, bir tane artı dokuz bastım bari. Hadi senin de basalım. Hadi Allah'ın için. Allah'ını seversen. Ya ulan direkt bastım ya la salak gibi. Olsun, gene iki M iki won geldi buradan. Bu da şimdi yanar var ya. Bunu da geçir gözünü sevdiğim. Hadi hadi hadi. Hadi. Hop, hadi binek şeyi yapacağım. Çıktım. Tuh. Of. Battık yala galiba. Yo, batmadık. Dostlar zaten yüz M çektim ben. Değil mi? Aynen yüz M çektim. yirmi M de üstümde vardı. yüz yirmi M. Hadi şeylere de on on yirmi desek yüz kırk M. E bu zaten gördük iki won yirmi M civarı şu an. Yani bir altmış yetmiş M karım var. Şimdi bir ayakkabı alırım ben. Bunu da kullanırız. Satarız yani olmadı. İleriye doğru. Rüzgarlı işim bitti mi? İyi, bereket versin. Sevindim bu işe. Ha, yüz elli M var. Tamam, elli iki M'sini çekeyim. elli iki M'sini buradan alalım. Ben o elli M'ye şeyi alayım ya. Artı sekiz ayakkabı alayım. En kötü zaten o fiyatları satarız onları. Bunu bir çekeyim ben buradan. Kaç oluyor? on bunda, dokuz da orada, on dokuz. on dokuza bakalım ne kadar etki sağlıyor. Hemen gideceğim zaten direkt oraya. Tapınağa giderken bir hesap yapalım dedim. elli M ayakkabıya verdik. yüz kırk M civarı da şeye harcadık. Kolyeye harcadık. iki won diyelim düz hesap. Benim şimdi bu parayı çıkartmam için Artılı bilinmeyen tılsımlardan kaç tane düşürmem lazım? En son üç tane düşürmüştüm. üç yüz ellişer K'dan koymuştum, tanesini satıldı. dört yüz K'dan koyduğumuzu farz edersek iki yüz tanesi seksen M yapar. dört yüz tanesi yüz altmış M yapar. Abo dört yüz elli beş yüz tane falan düşürmem. beş yüz tane düşürmem lazım benim. beş yüz tane düşürebilir miyiz acaba? <laughs> Ulan var ya beni ne kadar yordu ya. Bakalım göreceğiz ne kadar düşecek, nasıl olacak. Ama ben diğer itemlerimi almamışım üstüme. Uf, bu kötü oldu. Neyse dostlarım. Şimdi bu arkadaşa da K S atacakmışız gibi olacak da bu otomatik hava bırakmış zaten burada. Şurada bir deneyelim. Şu an ben üstümden on dokuz savunmayı çıkartıyorum. Bunu çektim yanıma. Şuradan şeyleri de açalım. Önemli bilgileri. Kaç vuruyor? yüz on dokuz, üç yüz yetmiş sekiz, beş yüz doksan sekiz o kadar vuruyor. yüz yirmi beş civarı vuruyor. Şimdi ben bunu taktım. Bak seksen vuruyor. elli vuruyor. iki yüz on vuruyor. yetmiş dokuz etkiliyor arkadaşlar. Yani şu an en düşük elli vuruyor. dört yüz elli gördüm. O da kritik patladı. iki yüz on bir falan vuruyor. iki yüz vuruyor. Demek ki o zaman biz buraya rüzgar dizersek burada toplayıp toplayıp güzel güzel kesebiliriz. Hmm. Güzel bak, bunu sevdim işte. Bu güzel. O zaman hiç artı dokuz zırh falan almaya da gerek yok. Gideyim ben bakayım on beş rüzgarlı zırh varsa direkt yüz M paramız var zaten. Kask da var. Ka-, kask da alabiliriz şeye. on beş rüzgarlı. Ne olur? Neyse hemen bir gideyim ben bakayım. E zaten yani ben bunu elli M'ye aldım. Bunu da en az iki won'a satsam iki buçuk won. Her türlü kârdayız zaten. Şunu buldum ya beş M'ye. Çok iyi bence. Gerçekten yirmi dokuz. altmış beş çok beni defansı götürecek ama dehşeti falan da biz fullleyeceğimiz için bunu alacağım beş M'ye. Gerçekten güzel para. Dostlar bir de böyle bir şey buldum ya. kırk M. altmış beş defansı var. Bunun kaç var? Bunun da altmış beş. He, bir farkı yok. Çok iyi. Alayım ben bunu kırk M'ye. kırk beş M'ye almış olacağız. Çok valla yirmi beş artacak. Zaten on dokuz vardı. on dokuz, yirmi beş olsa otuz beş, otuz dört yapıyor. Güzel. Vallahi ben bunu alayım. Hiç bekletmeden hemen çekeyim onu. Para çekeyim hemen. Dostlar ben yanlış hesap yapmışım. Diyorum ki nasıl otuz dört? kırk dört direncimiz varmış bizim. Doğru doğru. Benim matematik bir an gitti. Normalde iyidir matematiğim de. on burada. on beş burada, yirmi beş. on da burada otuz beş. dokuz da burada kırk dört. kırk dört. Şeylere baktım, bileziklere baktım da bilezikler gerçekten pahalı. Yani bir ona kadar falan gittim. Yoktu. Bir ona kadar hiç yoktu. Onlusu olsa zaten onlusunu alacaktım. Onlusu da yoktu. Şurada bir dehşeti yakayım. Bir de büyülü kılıcı da yakalım.
Buna binmeyeyim. Toplama. Gerçi toplayacağım sadece. Evet, tuttuk. yüz on yedi vurduklarını gördüm. seksen iki vurduklarını gördüm. Şöyle. Şunu da toplasam. Acaba bunu da toplasam yatar mıyım? Kaç tane topladım bilmiyorum, siz sayın. Yalnız kesiyor galiba ya. Çok fazla düşmüyor gibi de. Bakayım. Can biraz düşüyor yarıya kadar da o da defanstan dolayıdır. Defans iki yüz otuz şu an. Ama kesiliyor. Rahat rahat kesiliyor dostlarım. Baksana da çatır çatır kesiyor valla. Öldürmeyen Allah öldürmüyor. Ama item de düşmüyor. Bu levelden kaynaklıdır büyük ihtimalle. Bir kırk beş levele falan burada kastığım zaman bence rahat rahat düşecek. Şu an pazarımızın bir gün altı saati kaldı. Yani yüz on dört hepimiz vardı burada. Hırsız eldiveni seksen dokuz hep olduğu için şurada yaklaşık bir yirmi beş heplik bir fazlalığımız var dostlarım. on dokuz epe bir tane premium dükkan daha açmayı istiyorum. Bu sefer şansımız yok bence. Yani bu sefer altı saat gelecek. Öyle hissediyorum ama hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi gözünü seveyim. Gözlerimi kapattım. Bastım. Açtım. on iki saat geldi ya. Of, kötü oldu bu. Dostlarım, gördüğünüz gibi kişisel premium dükkanımız bitti. Kapandı. yüz on yedi M'miz var ve birkaç parça da burada artı basma eşyalarımız kaldı. Bunları şimdi almayacağım ama parayı alayım önce dostlarım. Bunlar burada kalsın. Çünkü yerim yok. Şimdi yapacağım şey şu çar otuz sekiz level. Ben bu çarı gidip dostlarım ya orklarda ya da tapınakta kırk level üstü yapmaya çalışacağım. Şimdi elli M artı sekiz var. yetmiş beş M artı dokuz var. Arada yirmi beş M fark var. Ve defans olarak da baktığımda dört buradan dört buradan sekiz defans fark var. Yani yirmi beş M için sekiz defans fark bence bu levellerde çok büyük fark. Yani ben direkt bunu alacağım. Artı sekiz olarak kullansam daha mantıklı. yetmiş beş M'de kaldı bende. Burada ızgara altın suda kaldım yüzde elli. X P bonusu. Bir saat boyunca full kasacağım çünkü. Yani Yabbilere baktım on sekiz M falan. Ben bunun tanesini dört buçuk M'ye falan aldım. Dostlarım üç tane dehşet denedim. Kendim denedim yani üç tane ama hiç olmadı. Bakalım bir de sizin de denemek istiyorum ben. Valla iki tane aldım. Şimdi bastım. Geldim. Oldu ve oldu. Sonunda oldu yani. Şimdi bunlara B K falan okuyacağım. Dostlar şamanın yanına geldim. Tecrübe yüzüğü alacağım. Bir dehşet okuyalım dedim sizlerle. Bismillahirrahmanirrahim. Açtım ve bastım. Başarılı ve M iki oldu dostlarım. Şimdi Passioudes'te de şey okuyacağım.
Bunun üzerinde bir tane kutsama B K'sı var. Passiodes'te de bir B K okuyacağım. Geldik dostlar. Şuradan şöyle bire koydum. Acaba geçti mi? Ve bir B K kaldı. M üçe çok güzel. Güzel gidiyoruz dostlarım. Güzel gidiyoruz. Dostlar kırk level oldum. Şimdi bir lonca kuracağım. Loncamızın ismini EskiDostlar koymak istiyorum. EskiDostlar loncamızı kurduk. Gelmek isteyen herkesi alabilirim loncama. Bana oyun içerisinden P M atın yeterli. G B'yi basacağız şimdi. Artı dört canavarı taktım. İki kere yaktı. altı M para gitti. Şimdi hemen darbe taşı da aldım. Darbe taşını da basacağım dostlarım. Darbe taşımızda dört M fiyatı kırıldı dedi. Daha karlı olacak bizim için. Taktık, güzel. Kaç oldu? sekiz M bunu harcadık. altı M'de canavarı harcadık. on dört M harcadık şu an dostlarım. Hemen hızlı hızlı seri seri yan çarlarımda da var birkaç tane. Artı beş olur mu acaba? Artı beş oldu. Çok güzel. Şamanımızda da beş tane var. Onu da hemen bir deneyeceğim bakalım. Artı altı oldu. Çok güzelsin be. Hadi artı yedi. Artı yedi de düştü. Ya K D P gibi olma. K D P gibi olma. Olma K D P gibi. Evet artı yedi. Hadi bir artı sekiz. Hadi bir artı sekiz. Çok güzel. Dostlarım bir yan çarımda daha var. Hemen ona da bakıyorum. Evet. İnşallah K D P gibi düşmezsin. İnşallah. Hadi. bir, iki, üç. Bismillahirrahmanirrahim. dört be dokuz oldu. Mükemmel. Gördünüz mü kardeşim ya? İşte K D P böyle de olacaktı bizim ama olmadı. G B'miz artı dokuz oldu. Çok güzel. Mükemmel. <laughs> Süper. Evet. Bir bölümün daha sonuna geldik dostlarım. Bu bölümün içerisinde artı dokuz G B'ye bastık. Artı dokuz GümüşKolye bastık. Dolu dolu bir video geçtiğini ben düşünüyorum. Yani bu levellerde bu kadar dolu dolu geçebiliyor. Ama levellerimiz yükseldiğinde daha farklı, daha güzel şeyler yapacağımızı umuyorum. Tek bir premium dükkanımız çıkmıştı. O on iki saatlik premium dükkanında eğer antika yapabilirsek onları da satacağız. Şu anki hedefimiz bir dolunay kılıcı alabilmek. Çünkü diğer E T P çarlarımın elindeki silahların da bakın kaç günü kalmış. Yani bir gün dört saati kalmış. Bunlar da bitecek. Bu çarımızınkini ayarladık. Güzel de çıktı. otuz bir ortalama yeterli bizim için şu an. Çünkü E T P çarı. Dolunayımızı da bu şekilde yirmi dokuz otuz ortalamalı bir tane bulursam ondan da almayı planlıyorum. Daha sonraki bölümlerimde kırk levellik çarımızı da şu anki Kayla Hatun'umuz olan çarımızı da yavaş yavaş görevlerini yapa yapa ilerletmeyi planlıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.